Ali Karahasanoğlu, maksat adalet mi, Somali ile kavga çıkartmak mı? İsrail on binlerce insanı, çocuk demeden, kadın demeden katlederken, Türkiye'nin iki gündem maddesi var. Birisi Ankaragücü Başkanı'nın, bir hakeme attığı yumruk. Diğeri de, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun, motokurye Yunus Emre Göçer'in motosikletine arkadan çarparak ölümüne sebep olması sonrasında, önce salıverilmesi, yaralanan kişinin ölümü sonrasında ise şüphelinin yurtdışına çıktığının anlaşılması. Biden'ın, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı telefonla arayıp, bir saat konuşması bile, medyada bu iki olay kadar yer bulmadı. Ankaragücü Başkanı'nın yumruk olayını, daha önce değerlendirmiştik. Buyurun Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun karıştığı trafik kazasında da, ne yapılmak isteniyor, masaya yatıralım. Öncelikle vefat eden motokurye Yunus Emre Göçer'e Allah'tan rahmet dileğinde bulunalım. Ailesine başsağlığı dileyelim. Böyle acıları, ne anne babalar, ne eşler, ne çocuklar yaşamasın, temennimizi tekrarlayalım. Ve bu acı olay üzerinden, siyasi nefretlerini kusanlara seslenelim. Attığınız manşetleri savunmaya hazır mısınız? Bir trafik kazası üzerinden, Türkiye'yi üçüncü dünya ülkesi gibi gösterme çabanızda ısrarcı mısınız? Israrcı iseniz, buyurun cevap verin. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu göz göre göre kaçınca, kamuoyu vicdanı ayağa kalktı, diyorsunuz ya. Türkiye'de adalet yok. Nüfuzlu insanlar, suç işleyip, serbest kalıyorlar, imasında bulunuyorsunuz ya. İki tarafın da kusurlarını, objektif şekilde birazdan aktaracağım. Ama adalet duygusu bu kadar yoğun olan muhalif gazetelerimize soralım. Emrah Serbes, sırf Tayyip Erdoğan düşmanlığı yaptığı için, C H P yandaşı medya tarafından, şimdilerde dahi yapıldığı gibi, iki bin on yedilerde de Türkiye'de adalet yok imasında bulunduğu için, bir trafik kazasında üç kişinin ölümüne sebebiyet verdiğinde, olayı hafifletecek başlıklar kullanmamışlar mıydı? Hatırlatalım. on yedi Eylül iki bin on yedide, muhalif senarist Emrah Serbes, hem alkol almış, hem uyuşturucu almış, geçmiş direksiyonun başına. Tam da motokuryeye arkadan çarpan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu gibi, arkadan bir araca çarpmıştı. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun, alkolü yok. Uyuşturucusu yok. Emrah'ta ikisi de var. Üstelik motokurye kazasında, vefat eden kardeşimiz, caddede seyir halinde iken, birden yavaşlıyor, hatta duruyor. Şüpheli sürücü de, birden önümde durdu, diye ifade veriyor. Arkadan çarpanı kurtarır mı? Kurtarmaz. Ama insaf edin, alkol alıp, uyuşturucu alıp, önündeki araç durmadığı halde, yavaşlamadığı halde, kendi hızında seyrederken arkadan vurup, üç kişinin ölümüne sebebiyet veren Emrah Serbes için yazmadıklarınızı, şimdi sırf Somali ile Türkiye'nin ilişkilerini bozmak için, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun karıştığı kazada niye yazıyorsunuz?
Kusurludur, yargılanmalıdır. Eyvallah. Yeni görüntüler, yeni fotoğraflar isteyerek, tekrar tekrar niye algı oluşturuyorsunuz? Olay yerinden kaçmayan sürücü için, önce, çarpıp kaçtı, deyip, sonra tevil edip, serbest kalınca yurt dışına kaçtı, niye diyorsunuz? Görüntüleri izledim. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu, yanında seyreden ona yakın araç ile, hemen hemen aynı hızla gidiyor. Hemen hemen hepsinin önündeki araçlar, aynı hızla ve aynı mesafe bırakılarak seyir halindeler. Suçlanan kişinin, belirgin bir farklı hızı yok. Ve maalesef, motokurye kardeşimiz, sebepsiz şekilde yavaşlayıp duruyor. Arkadan çarpan suçludur. Nokta. Ama, Emrah Serbes olayında, arkadan çarpan, alkollü çıkan, uyuşturucu kullandığı anlaşılan, tüm bunlar bilinmesin diye, kendisi direksiyonda olduğu halde, yardımcısı sürücü imiş gibi, gerçeğe aykırı tutanak tutturan, yüz otuz kilometre hızla giderek, hız sınırını da aşan, Emrah Serbes olayında atılmayan manşetler. Niye şimdi, motokurye kazasında atılıyor? Emrah Serbes'in öldürdüğü üç kişi, bu ülkenin vatandaşı değil miydi? Sizin amacınız, Türk vatandaşı insanlarımızın maruz kaldıkları suçların cezasız kalmaması mı? Yoksa bu olayları fırsat bilip, Türkiye'nin menfaatlerinin zarar görmesini mi sağlamak? Emrah Serbes bu ülkede, savcıyı bile yanıltacak şekilde, direksiyonda ben yoktum, yardımcım vardı, diyebiliyorsa. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu ise, direksiyonda olmadığını iddia etmiyor, kaza sonrasında yaralının başında, ambulans gelmesini, polisin gelmesini bekliyorsa, kim nüfuzlu söyler misiniz? Kemalist oldunuz mu, bu ülkede nüfuzlusunuz. Bu gerçeği kabul edin artık. Bu ülkede kim de olsa adaletsizlik var ise, kaynağı dindar insanlar değildir. Hatırlayın, Emrah Serbes, o olaydan sonra, kaç yıl cezaevinde kaldı? Dört yıldan az bir süre. Üç kişiyi öldürüyorsunuz. Dört yıl bile yatmadan, cezaevinden çıkıyorsunuz. Açın Behzat Ç., ismi geçen haberleri. Hemen hepsinde, Emrah Serbes'in romanından uyarlanan, denilerek, Emrah Serbes övülüyor. Behzat Ç'nin dizisinin devamının geleceği, tekrar çekimlere başlanacağı, vatandaşa müjde olarak veriliyor. Ve hatırlatalım. Emrah Serbes'in avukatlığını, bu ülkede bir devlet üniversitesinde ceza hukuku profesörlüğü yapan, televizyon ekranlarından, hukuk yok kardeşim, adalet yok, diye bağıran, Ersan Şen yapıyor. Sonuçta da, üç masum insanın katili, dört yıl bile cezaevinde kalmadan, serbest bırakılıyor.
Gazetelerimiz manşet atmıyor, bu ülkede adalet yok. Üç canın bedeli, dört yıl mı? Profesörlerimiz ekranlardan haykırmıyor, bu ülkede adalet ayaklar altına alınmıştır. C H P'liler trafik kazasında ölenleri, yıl dönümünde anıp, suçluların adil cezalara çarptırılmasını istiyoruz, demiyorlar. Solcularla işbirliği yapıp, onların dümen suyuna giren dindarlarımız, Emrah Serbes üzerinden, bu nasıl iş? Üç insanın bedeli, dört yıl mı? Demiyorlar. Allah bizleri, bu çifte standartlı Kemalistlerin elinden kurtarsın.